Demek ki bize bu yumurtayı gönderen bizim Rabbimizdir. Adam oradan bakıyor böyle. Yavaş yavaş bu tarafa geliyor. Yavaş yavaş yanaşıyor. Ankara'da da böyle oldu Kocatepe Camisi'nde. Geçen gün İstanbul'da orada da Maltepe Camisi var. Bir başladık. Öğlen namazından sonra 3-5 kişi millet doldu. Allah ne verdiyse. İkindiye kadar. İkinden sonra başladık, gitmiyor millet. Akşama kadar. Demek ki akşamdan sonra başlasak sabaha kadar müşteriler gelecek. Neden? Çünkü Risale-i Nur diyor, bu asrın fehmine Kur'an'ın bir dersidir. Bu asrın fehmine, efendim hocanın fehmine, öğretmenin fehmine, talebenin fehmine demiyor. Bu asrın fehmine. Kim olursa olsun onun anlayabileceği tarzda bir ders burada vardır kardeşler. Bazısı çok derindir, herkes birden anlamaz. Bazıları biraz daha basitane ve zahiranedir, herkes anlar. Onun için biz bütün gücümüzle, bütün sesimizle, bütün samimiyetimizle bunları duyurmaya çalışacağız. Eğer bunları duyuramazsak öbür tarafta durumumuz çok perişandır. Neden? Bilenlerle bilmeyenler bir değildir diyor. Hararetle serinlik bir değildir. Cennet ehliyle cehennem ehli bir değildir. Öyleyse madem ki bilenlerle bilmeyenler bir değil, mesuliyette de bir değil. Hesap gününde de bir değil. Onun için o gün Rabbimizin hesabımızı daha asan, daha kolay, daha merhametiyle bize muamele etmesi için biz de bu insanlara merhametle muamele edeceğiz. İnsanımız bekliyor. Vallahi bakıyorum yolda mesela. Geçen gün arabayla gidiyoruz. Kırmızı yandı. Birisi bakıyor. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam abicim. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol abi, Allah aşkına. Allah dedim işini rast getir. Sağ ol abicim. Yani biraz daha konuşsak derse getireceğiz. Yani millet alaka istiyor. Bunlar bürudeti yaymışlar. Soğukluğu yaymışlar. Menfaatı yaymışlar. Millet o hale gelmiş ki yani birine selam verdiğim zaman bu diyor acaba benden bir şey mi alacak? Bana bir şey mi satacak? Yine bir gün böyle geçiyorum arabamla. Gene arabalar durdu. Adam bahçede çalışıyor. Selamun aleyküm kardeş dedim. Aleyküm selam abicim dedi. Kolay gelsin dedim. Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin? Abi dedi sağ ol da çıkaramadım seni dedi. Dedim ben seni tanıyorum. Sen benim kardeşimsin. Babamız Adem, annemiz Havva. Dinimiz bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, anamız bir, babamız bir, dünyamız bir, güneşimiz bir, havamız bir. Çok sağ ol abi gerçekten. Çok teşekkür ederim. Adam görsen, yani biraz daha dursan evine misafir edecek.